İskenderun Körfezi'nde ağlar balıkla doldu. Su ürünleri avlanma yasağının on beş Eylül gecesi kalktığı Akdeniz'de, beş aydır mavi sulardan uzak kalan Hataylı balıkçı, İskenderun Körfezi'ne bıraktığı ağlarını, bölgenin birbirinden lezzetli mevsim balık türleriyle doldurdu. Akdeniz bölgesinde on beş Nisan ile on beş Eylül tarihleri arasında uygulanan su ürünleri avlanma yasağı bitmesiyle Cuma günü İskenderun Körfezi balıkçısı, Arsuz Konacık Balıkçı Barınağı'nda düzenlenen törenle, "Vira Bismillah" diyerek gece saat sıfır sıfır itibariyle ağlarını mavi sularla buluşturdu. beş aylık av yasağı sonrası İskenderun Körfezi'nde avlanma sahalarına dağılan balıkçılar rızklarının peşine düştü. Uzun bir aradan sonra Körfez'in birçok noktasında çevirme yapan balıkçı, ağlarını dolduran mevsim balıklarının bereketiyle keyiflendi. Hataylı balıkçılar denizle kucaklaşarak, ağlarının balıkla dolmasından mutlu oldu. Sabahın erken saatlerinden itibaren de dönüş yapan bazı balıkçılar avladıkları balıklarla Hatay'da bulunan barınaklara teslim ettikleri balıkları, tezgahlara ulaştırdı. Gün içerisinde ise vatandaşlar Körfez'in birbirinden lezzetli taze balığına kavuştu.